Hanımlar beyler, herkese tekrar merhaba. Ben Serkan Uludağ. Bugün yirmi beş Ocak iki bin on üç günlerden Cuma, haftanın son işlem gününe geldik sonunda ve saatlerimiz on bir elli yedi şu anda arkadaşlar. Haberlerin gelmesini bekledik. on bir ve on bir otuzdaki haberlerin e, baktığımız zaman Avrupa'dan veriler iyi geldi arkadaşlar. Bu da bizim pas geçmemiz gereken aralığı, yani şuradaki bölgenin kırılmasına sebep oldu ve bu seviyenin üzerindeki yukarı hareket beklentimiz gerçekleşmiş oldu ve artık otuz dört elli yedi hedefimiz gündemde arkadaşlar. Ee, buraya kadar bir hareket bekliyoruz. Hangi koşulda? Şu mavi aralığın, yani bir otuz dört on altı bir otuz üç doksan bir aralığının altında kalmadığımız sürece yukarı doğru otuz dört elli yediye kadar hareketin devam etme ihtimali yine söz konusu olacaktır diye tahmin ediyoruz. Sonrasında Ee, sterlin dolar paritesi için arkadaşlar saat on bir otuzda İngiltere'den veriler geldi. Bu veriler hakkında da geçtiğimiz e, günlerde akşam saatlerinde hatırlıyorsanız bir güncelleme yapmıştık sterlin dolarla ilgili e, ve dedik ki bu verinin kötü gelmesi ile ilgili özellikle yapılan açıklamalarda, İngiltere'den gelen açıklamalarda akşam saatlerinde E, olumsuz gelebileceği ile ilgili verilerden bahsetmiştik. Hatırlıyorsanız üçüncü çeyrek e, rakamlarına göre daha düşük bir oranın gelebileceğinden bahsedilmişti. Ve bu veri de gerçekleşti arkadaşlar bu beklentide ve e, dün gece saatlerinde size kaç olarak belirtmiştik biz bu seviyeyi? Hem euro doları için hem sterlin doları için istiyorsanız tekrar bir göz atalım. Şöyle baktığımız zaman Euro dolar paritesi için arkadaşlar otuz üç doksan bir otuz dört on altı aralığından bahsetmiştik. Üzerine çıkılması durumunda otuz dört elli yedi ilk hedefimiz demiştik. otuz dört doksanda sonraki hedef olacaktı. Sterlin dolar paritesi için demiştik ki elli sekiz otuz üçün altında kaldığı sürece aşağı hareketin devamını bekliyoruz. Fakat hareketin devamı için öncelikle elli yedi altmış birin altında kalınması şart. Bunu başarırsa elli yedi sıfır ikiye kadar geri çekilmenin devamı gelebilir şeklinde analizlerde bulunmuştuk. Ee, ve görmüş olduğunuz gibi öncelikle yukarı doğru elli sekiz yirmilere kadar bir hareket yaptı. elli sekiz otuz üç seviyelerindeki kırılma noktamız burası. Buranın altında kalmayı başardı ve buradan e, yaklaşık olarak bu seviyemize on beş piplik yaklaştıktan sonra aşağı yönde İngiltere verinin olumsuz gelmesiyle yaklaşık yetmiş beş pip civarlarında bir düşüş yaptı arkadaşlar. Bu düşüş sonlandı mı derseniz hayır, sonlanmadı daha. E, saatlik kapanışı buranın altında yapsaydı çok daha e, rahat bir şekilde elli yedi otuz sekizden bahsedebilirdik ama şu an için bundan bahsedemiyoruz. Ee, yine tekrar saatlik bir kapanışa gerek yok. Bu seviyenin tekrar altında kalınması durumunda geri çekilmenin elli yedi otuz sekize kadar gelme ihtimali söz konusu olacaktır. Sterlin dolarla bir korelasyonunu çok fazla beklemeyin derim ben size. Ve gelelim altına. Altın için söyleyebileceğimiz şey de arkadaşlar, e, şurada dün gece saatlerinde belirtmiş olduğumuz seviye bin altı yüz altmış dört seksen bin altı yüz altmış üç seviyeleri arasındaki bölgenin kırılamaması durumunda e, bahsetmiştik. bin altı yüz altmış üç tam olarak işaretleyelim, buraya da koyalım. Direkt tamam, tam burası. Bu seviye kırılamadığı takdirde yukarı hareket bekliyoruz demiştik. Hatırlıyorsanız gece saatlerinde e, analizi sıfır bir otuz altıda yapmıştık. Şurada bir aralık belirtmiştik arkadaşlar. Yukarı doğru e, aşağı hareketin devamının gelebileceğini söyleyebiliriz. Bu seviye kırılırsa, aralığın üzerine kalmaya çalışırsak ki analizi yaptığımız saatlerde bu seviyenin üzerine çalış, e, üzerine tutunmaya çalışıyor. yetmiş iki seksen dördü ilk hedef seviyesi olarak belirtmiştik. Ve yetmiş iki seksen dörde doğru arkadaşlar bakın tam olarak buralara kadar geldi. Gece saat iki üç barında analizi yaptıktan bir saat sonra çok güzel bir fırsat verdi yukarı hareket beklentisi için ve yaklaşık olarak bakın buradan biz doksan yedi pip civarlarında bir kar bekliyorduk. doksan bir pip civarlarında bir kar gerçekleşti. Yani e, yetmiş iki seksen dört hedefimize istinaden yetmiş iki yirmi dörde kadar bir yukarı tepki gerçekleşti ve buradan tekrar hafiften bir geri çekilme var ama hala bu bölgenin üzerinde olduğumuz için yukarı hareket beklentimiz devam ediyor. Sterlin dolar paritesinde de, pardon altında da. Tamamdır. Altın içinde beklentimiz şu anda bu yönde arkadaşlar. Yani euro dolarda yukarı, altında yukarı ve e, sterlin dolarda aşağı almak koşuluyla beklentilerimiz devam ediyor. E, herhangi bir korelasyona bakmıyorum bugün için. E, daha önce de söylemiştim. Hatta bu hafta bile neredeyse pek korele şekilde hareket etmediler. E, dünkü şu hareketi, bakın şuradaki hareketi euro dolarda ve sterlin dolardaki şu hareketi de zaten gördüğünüz zaman e, korelasyondan ziyade ters korelasyon bile olduğunu söyleyebiliriz bu paritelerle ilgili. Euro dolarda hedefimiz arkadaşlar çok az kaldı. Ee, artık on altı pip kaldı. Az önce bakın şu otuzlardaydık. Bir anda gene kırk birlere doğru hareket etti ve az önceki tepelerin üzerine geçtik diye düşünüyorum. Bakalım bir. Evet, az önceki tepenin de bir puan üzerine atmış durumda şu anda. Ee, güzel yukarı hareketin devamı inşallah gelecektir. otuz dört, elli, elli beş, elli yedi bu civarlara doğru.
Ee, beklemediğimiz bir şey yok şu anda. Herhangi bir beklentimiz dışında gelen herhangi bir veri yok şu anda arkadaşlar. Gelen veriler de beklediğimiz yönde. Bu seviyenin kırılması durumunda hareket de eğer ki bahsettiğimiz seviyeye giderse taşlar yerine oturacaktır iyice. Altında da umarız ki bu seviye kırılmadan yukarı harekete geçer. Ama diyorum size her zaman e, Forex bir yön tahmin işi değildir. Forex bir strateji işidir. Strateji oluşturma oyunudur. Burada da e, bu seviyenin kırılması durumunda zaten aşağıdaki hedefleri de belirttik. Yine geceki analizimizde görebilirsiniz. elli dokuz seksen üç ve elli bir yetmiş dokuz seviyeleri. Kırılması durumunda da ne yapacağınızı zaten biliyorsunuz. E, bu tarafa doğru harekette devam edebilir. otuz dört kırk yedideyiz Euro dolarda. Son bir hamle daha gerekiyor yukarı doğru. Ee, otuz dört elli yediye kadar olan süreç için söylüyorum. Bu seviyede ulaşırsak yavaş yavaş pozisyonlarda kârı da almaya başlayabilirsiniz arkadaşlar bence. Devamı yok mu? Devamı var tabii ki. Devamı yok diye bir şey söz konusu değil. Devamı var ama ee, dikkatli olunması gereken yerler gerçekten de en azından şöyle bir altmışların üzerine kendini atarsa devamında e, otuz dört doksan, hatta onu da işaretleyelim, siz de şablonlarınıza koyun arkadaşlar. otuz dört doksan neresi? Burası. Evet, devamında da hani buraya kadar da bir tepki bekleyebiliriz. Ee, bu da en azından güzel, sağlıklı sonuçlar verebilir bize. Ee, şuradaki otuz dört elli yedinin üzerinde kalmayı başarırsak. Ama saatlik kapanış şu an için e, bu seviyenin üzerine yatmadığı için bence yavaş yavaş, yani çok çok güvenilir şekilde şu anda otuz dört doksandan bahsedemiyoruz. Öncelikle ilk hedefimiz otuz dört elli yedi. Bunu siz elli olarak, elli beş olarak da kullanabilirsiniz. Ee, zaten şu seviye kırıldıktan sonra, on altı kırıldıktan sonra yukarı harekete geçtiyseniz bu bölgeden ellilerden de elli beşlerden de yavaş yavaş karı almaya başlayabilirsiniz diyorum. Tamamdır. Şimdilik bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Ee, bu seviyelerden faydalanabiliriz. Bir de dolar T L yapalım. Bugün şablonlarını koymadık. Ee, doğru. Şablonlarını koymamızın sebebi de aslında ee, tamamıyla hızlı bir şekilde koymamız gerektiği için böyle bir şey yaptık. O yüzden şablonları yerine şimdi size analizini verelim. Dolar T L için. Şunu buraya ara, des, ara dirençleri ortadan kaldırıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz gece saatlerinde birkaç tane farklı e, hareketle birkaç farklı hareket e, ihtimalinden bahsediyoruz. İhtimali çiziyoruz ve bunları belirli noktalara ulaştırıyoruz. Bu noktaları da sonra ara dirençleri ve destekleri ortadan kaldırıyoruz arkadaşlar. Şimdi e, Sabah saatlerinde dokuzda biliyorsunuz Euro dolar paritesindeki hızlı yukarı hareketten sonra dolar T L paritesinde de hızlı hareketler görülmesi çok normal. Çünkü doların Euro karşısındaki e, değer kaybı aynı zamanda burada da <clears throat> dolar T L paritesinde de harekete neden oluyor. E, bu da doğal olarak paritede hızlı aşağı hareketlere sebep oldu. Euro dolar paritesinin, yani global piyasadaki doların hareketiyle beraber ve bir anda yetmiş altı elli beşe kadar bir geri çekilme geldi. Bu seviye zaten e, yani bugünkü okları da eğer hazırlamış olsaydık şablonu buradaki hareketli ortalamaya koyabilirdik. E, ya da en azından şu anki duruma göre koyalım. Tam bakın şu bölgelere. Güzel bir destek seviyesinden güç toplamaya çalışacak. Eğer ki e, şurada görmüş olduğunuz yetmiş altı elli iki seviyesinin üzerinde kalmayı başarırsak, hatta şöyle diyelim yetmiş altı elli beşin altında bir kapanış görmezsek hareketin yönü tekrar yukarı doğru olabilir. Ee, ama özellikle Euro doların şurada görmüş olduğunuz gibi otuz dört elli yedinin üzerine çıkması durumunda muhtemelen bu destek seviyesinin de kırılma istemesi, yani kırılma e, gözükmesi mümkündür. Bu da bir nokta yetmiş altı otuz dört seviyesine kadar bir geri çekilmeyi beraberinde getirebilir. İlk başta arkasından zaten daha da kuvvetli bir geri çekilme gelirse Ee, şurada görmüş olduğumuz gibi yetmiş beş doksan dört civarlarına kadar hareketlerin devam etme ihtimali var. Ama elli altı, yetmiş altı elli beş civarları gerçekten önemli. Bakın dört saatlik grafiklerde beyazla belirtmiş olduğumuz hareketli ortalama, saatlik grafiklerde şurada yeşile belirtmiş olduğumuz iki yüzlük hareketli ortalama yine var. Ee, o yüzden bu seviyelere dikkat etmekte fayda var diye düşünüyorum. Tamamdır. Bunları söyleyebiliriz dolar T L paritesi içinde. Şimdi bunu da o zaman e, kapatabiliriz arkadaşlar. Özetler şimdilik bu kadar. Soru cevap kısmına geçeceğiz. Tekrar e, kısaca e, tam analizin sonunda zaten genel bir özet yaparız bu üç pariteyle ilgili. Ama diğer paritelerde sorularınız varsa soru cevap bölümüne şimdi başlıyoruz arkadaşlar. O yüzden canlı yayın kaydını durduralım ve e, burada bizimle olan arkadaşlarla devam edelim.